Merhabalar, eee, Salaj Fotoğraf Kampı için Romanya'dayım. Eee, çok mutluyum böyle bir kampa davet edildiğim için. Eee, bu vesileyle Romanya kültürünü, Romanya insanını eee, doğal yapısı içerisinde gözlemleme, fotoğraflama fırsatı bulduk. Herkes çok samimi, çok sıcak, çok sevecen, herkes bize çok yardımcı eee, ve misafirperverler. E, ayrıca biz kendi kamp içinde de çok farklı e, ülkelerden geldik. E, işte e, Mısır'dan iki arkadaşımız var, Macaristan'dan, e, Sırbistan'dan, Romanya'nın içerisinden, Birleşik Arap Emirlikleri'nden ve Türkiye'den ben geldim. Enteresan olan e, fotoğraf dilinde birleştik. Hepimiz aynı dili konuşuyoruz. Herkes birbirine çok saygılı. E, herkes birbirine çok yardımcı. E, bu, bu bence çok değerli bir şey fotoğraf adına. E, fotoğrafın birleştirici ve kardeş yanıyla birleş, e, birlikte burada yeniden var olduk, yeniden keşfettik. Her şey için tüm e, organizasyonu yapanlara, kamptaki arkadaşlara, bize modellik yapanlara çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'den sevgi ve selamlar. Herkesi Kapadokya'ya bekliyorum. Sevgiler.